CHP'liler PKK'lıdır. Terörle müzakere yapılmaz. Kardeşim, hani terörle müzakere olmazdı? Sen sus, barış düşmanı ırkçı pezevenk. Ne eleştiriymiş kardeşim ya? Ben eleştiriye karşıyım. Beni eleştiremezsiniz.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Az önce gördüğünüz kıssanın aynısı Türkiye'de yaşandı. Yaşanmaya da devam ediyor. Tam bir çelişki ülkesiyiz. Senin yüzünden mi? Hayır. Benim yüzümden mi? Lan hayır amına koy. Maalesef ki cahillerin fazla olduğu bir toplumda çelişkiler de fazla fazla olur. Çünkü cahillerin çoğu kendini düşünür. Akıllı insanlarsa toplumu düşünür. Çünkü çoğunluk kazanırsa kendileri kazanır. Kurnazlıkla akıllılık aynı değildir. Evet, başlığa bakıyorsunuz ve içeriye baktığınızda bir çelişki görüyorsunuz. Ben clickbait mi yapıyorum acaba? Hayır hayır. Başlıkta beni eleştiremezsiniz yazıyor. Çünkü bunu diyen ve aynı zamanda bölücülük yapan bir insan var. Onun deyişiyle biz barış düşmanıymışız. Biz terörün bitmediğini söylediğimizde gerizekalı oluyormuşuz. Barışa destek vermemiz lazımmış. <laughs> Bunu söyleyen kişi ise şunları söylüyordu.
Beyanımdır. Bundan sonra eleştiri kabul etmiyorum. Bireylere yapılan eleştirinin bir hak olduğunu size kim söyledi? İnsanların eleştiriye açık olmak zorunda olduğunu size kim söyledi? Eleştiri ne? Eleştirinin ne olduğunu biliyor musunuz? Yoksa siz sosyal medyada yorum yapma özgürlüğü olduğu için korkmadığınız nazik insanlara sallamayı eleştiri mi zannediyorsunuz? Emeğiyle, işiyle, sanatıyla ünlü olan bütün arkadaşlarımı bu eyleme davet ediyorum. Bundan sonra eleştiri kabul etmeyin.
Ben sanatçıyım kardeşim, beni eleştiremezsiniz diyor. Eleştiriye açık değilim diyor. Niye ki acaba? Tanrı mısın amına koyayım? Mehdi misin oğlum? Sen de etten kemikten bir insansın. Hayır, niye içerik yapıyorsun diye bakıyorum. Yaptığın içeriklerin hepsi şöyle.
Irkçılık yaparak, milliyetçilik yaparak hak, hukuk, adalet ve demokrasi savunamazsınız. Ve şunu unutmayın, artık hiç kimse hak, hukuk, adalet savunan bir yoldaşınıza bölücü, terörist diyemeyecek. Artık hiç kimse bir diğerini ayrıştıramayacak. Barış siyaset üstüdür. Barışın kimin getirdiği hiç umurumda değil. Hiç kimsenin umurunda değil. Önemli olan bundan sonra alınacak yoldur. Önemli olan siyasetin barış, hukuk ve demokrasi yolunda ne kadar ilerleyebileceğidir. Şimdiye kadar hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı duruşumuzda bir araya gelemememizin en büyük sebebi buydu. Bu aşıldı. Bunun nereden, nasıl, niçin olduğunun hiçbir önemi yok. Mustafa Kemal ilkelerini savunuyorsanız birazcık siyasetten anlamanız, birazcık politikadan anlamanız, birazcık günümüz konjonktüründen anlamanız gerekiyor.
Sövmeyeceğim ya. Vallahi sövmeyeceğim abi. Sövmeyeceğim amına koyayım ya. Kendini bilgin deha olarak gösterip PKK'nın KCK'ya bağlı olduğunu, kendini silah bırakıyor gibi gösterip diğer gruplara girdiğini bilmiyorsun. Madem bunlar silah bırakıyor, diğerlerine ne olacak? Hiçbir sikimde olmayacak. Sen sadece bir yalamacısın. Yalamacı olduğun için de eleştiri açık değilim diyorsun. Çünkü sana yalamacı olduğunu söyleyenler çıkabilir diye bunu diyorsun. Ama gerçek şu. Sen bir yalamacısın. Evet, böyle insanların böyle görüşleri olması beni hiç şaşırtmıyor. Ben sanat yapıyorum diyen bir insan beni eleştiremezsin diyemez.
Bu hem bilime hem sanata karşı bir şeydir. Bunu söyleyen sanatçı değil, alim değil, ot gibi yaşayan bir yobazdır. Lan hem sen sosyal medya üzerine içerik üretiyorsun ve burada yorum yapma seçeneği var. Yani sen diyorsun ki ben bir içerik yapıyorum, konuşuyorum, bir şeyler söylüyorum. Beni de herkes eleştirebilir diyorsun aslında. Yani sosyal medyanın temeli bu. Buraya girdiysen bunu kabul ediyorsun demektir. Ha yorumları kabul etmiyorsan, eleştiriye açık değilsen o zaman götsün. Daha doğrusu kendini kandırıyorsun. Bu yaptığın şeyi eleştiri kaldıramadığını, en küçük eleştiride bile çökeceğini gösteriyor. Ve en önemlisi kendini kandırdığını gösteriyor. Yaklaş yaklaş. Sen bir bok değilsin oğlum. Ben de bir bok değilim. Ben sadece konuşuyorum, eleştiri yapıyorum, düşüncelerimi belirtiyorum. Bana bunlara bok gibi diyen biri olsa bile ben bunu yasaklamam. Engellemem yani. Eğer bir şeyde haklıysam yorumları çürütürüm. Cevap veririm. Kendimi savunurum. Yok ben eleştiriye açık değilim gibi saçmalıklar söylemem. Haksızsam haksızım, haklıysam haklıyım. Bu kadar. Ve kimse her zaman haklı değildir. Bir belgen ve kanıtın varsa eleştirirsin, çürütürsün. Yani şunu bilin ki eleştiri açık değilim diyen bir insan bir boklar karıştırıyordur. Ya yalamacıdır ya da geri zekalıdır. Lan hepimiz insanız. İnsanlığı geliştiren şey de eleştiridir bu arada. Bunu kim sevmez? Yobazlar sevmez. Çünkü onlar kendilerini düşünür. Gelişmek istemezler. Çünkü birileri bir şeyleri eleştirir. Bir şeyler değişir. Toplum gelişirse bunların kendi payları ortadan çıkar. Kendi bir kazançları olmaz. Mesela fon alamazlar. Aptal saptal düşüncelerini konuşamaz. İnsanlara dayatamazlar. Bunların da kuyruk acısı bu işte. Aman Allah'ım eleştirilirsek ne olur? Toplum gelişirse ne olur? Ben egomu nasıl tatmin edeceğim? Ben nasıl para kazanacağım? Ya seni de sikiyim, paranı da sikiyim. Düşüncelerini de ayrı ayrı sikiyim. Şimdi o gerici düşüncelerini al, siktir git. Maalesef ki Türkiye'de eleştiri laf sokmak gibi tanımlanıyor. Beni eleştirdin değil de bana laf mı soktun amına koyayım falan diyorlar. Veya beni zorbalıyor musun diyorlar. Dışlıyor musun diyorlar. Hayır kardeşim, kimsenin seninle ilgilendiği yok. Sen boktan düşüncelerini ortaya atıyorsun. İnsanlar da bunu doğru bulmuyor ve eleştiriyor. Bazen sert eleştiriyor. Bazen yapıcı, bazen yıkıcı. Ha bu arada bunların hepsi toplumu düzelten şeyler. Bazen de yaptığı mallıklarla eğlenmek için dalga geçiyorlar. Ve sadece eğlenmek için değil, içten içe doğru bulmadıkları için dalga geçiyorlar. Yani taşak geçmek de eleştiridir. Bu arada bunu sen de yapabilirsin. Sen kimin düşüncelerini doğru bulmuyorsan onunla eğlenebilirsin. Dalga geçebilirsin. Bu normal bir şey. Yok kardeşim ya, saygısızlık olur. Lan kimseye saygı göstermek zorunda değilsiniz. Özellikle bunlara. Bunlara hiç değilsiniz ya. Adam bildiğin trollük yapıyor. Malum partiyi destekliyor. Niye? Barış olacakmış. Kutlayalım amına koyayım. O barışın da amına koyayım ben. Neyin barışı amına koyayım? Adamlar kendi halkını bile öldürdü. Anneleri çocuklarını ayırdı. Binlerce insanımızı katlettiler. Bir sürü şehit verdik. Şimdi biz bu katillere karşı çıkıyoruz diye ırkçı mı oluyoruz? Barış düşmanı mı oluyoruz? Ben sizin argümanlarınızı ayrı ayrı sokayım ya. İki yüzlü pezevenklerden bile farkınız yok. İki oy alayım diye suçlarla bir araya geliyorlar. Bu mallar da bunları destekliyor. Biz terörle müzakere olmaz diyoruz. Irkçı oluyoruz. Ama hiçbir Türk'ün Kürt halkıyla problemi yok. Terörle problemi var. Türk halkının bu problemi tarihte yaşanmadı. Bu suçlu terörist orospu çocukları çete kurdu. Sever'de Osmanlı'ya ihanet etti. Yani Türklere ihanet etti. Ve onca yıl taviz vermemize rağmen, onca yıl adam akıllı yaşamalarına rağmen, dillerini bile konuşabiliyor olmalarına rağmen bunu yaptılar. Bunu Kürt halkı tamamıyla yapmış olsaydı nankörlük derdi. Ama bu nankörlük değil. Terör, katliam, suç. Bu da nasıl cezalandırılır? Dümdüz edersin. Bitene kadar uğraşırsın. Bunun başka bir çözümü yok çünkü. Başka bir çözüm ararken başkalarını da yakabilirsin. 2013'te bunu gördük.
Bir arkadaşım vardı. Bugün o çok ünlü birisi ama kim olduğunu size söylemeyeceğim. Kendisinin de bunu söylemeye cesareti yok. Bir abisi PKK'lıydı, bir abisi Hizbullahçıydı. Öyle yaptılar. Başka çareleri yoktu. Hizbullahçı abisine, PKK'lı abisini öldürme talimatı verdiler ve kardeş kardeşi Diyarbakır'ın ortasında satırla öldürdü.
Bir arkadaşım vardı. Bugün çok ünlü bir doktor. Bir gün Batman'da evinde otururken oturma odasından içeriye roket atar girdi. Bir arkadaşım vardı, köyünü terk etti. Bir arkadaşım vardı, belki de bu benimdir. Ailesinden bir sürü insan kaybetti. Siz terörün, siz silahın, siz vahşetin ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Benim de bir arkadaşım vardı. Diyarbakır cezaevinde teröristleri dövüyordu. Adam gibi adamdı ya. Bakın siyasette bir arkadaşım vardı diyenler genelde yalan söyler. Var mı videosu, var mı belgesi, var mı gazetesi? İkisi birbirini öldürmüş. Çok da iyi olmuş. Çünkü ikisi de terörist. Birbirlerini öldürmeseler masumları öldüreceklerdi belki. Bunlar senin arkadaşın diye normal insan olmuyor. Bunlar normal değiller zaten. Normalleştiremezsiniz. Domuz bağı yapan bir adamı nasıl normalleştirirsin? Düşüncesi bu yönde olan bir insanı nasıl normalleştirirsin? Arkadaşım diyerek. <laughs> Yani senin arkadaşın böyleyse senin nasıl olduğunu az çok tahmin edebiliyoruz. Yani Instagram'da kameraya açıp filozofçuluk yapan bu insanların herhangi bir yüzü yok. Yüz yok oğlum, yüzü yok. Zaten yüzü olmadığı için eleştiri açık değilim diyor. Ya ama ne, bunun hükümet karşıtı videoları da var, yanılıyorsun. Bunu diyenler de olacak ama ortadaki çelişkiyi bilmeyecek. Bu adam ve bunun türdeşleri baştan sona çelişki kokuyor. Çünkü bu adam hem sanat yapıyor. Bunu yaptığı halde beni eleştiremezsiniz diyor. Beni sadece sanatçılar eleştirir diyor. Hem de güya barışı destekliyor. Hem de bunlara bir yanen muhalefetlik yapıyor. Herkes barışı ister. Herkes her şeyin düzelmesini ister. Ama bunlar düzelmeyecek şeyler. Katillerle barış mı olacak? Bunu mu destekliyorsunuz? Ha barış olacaksa bile direkt KCK'nın silah bırakması lazım. Sadece bunların değil yani. Ve bu suçların hiçbir şekilde istihdam edilmemesi lazım. Ama bunlar konuşuluyor. Bunlarla barış olması için onlara göre bizim şunu vermemiz lazım. Bunu kim verir? Veya bunu kim salar? Bunu vermek nedir? Bunu verene ne denir? Ben söyleyeyim, göt veren denir. Ama en çok hain denir. Sen bunu destekliyorsan sen de böyle olabilirsin demek ki. İşte bu kafanın yüzü falan yok. İstediği kadar muhalefetlik yapsın. Bunu destekliyorsa iş bitmiştir. Çelişki de çelişki. Her yer çelişki amına koyayım.
Ülkemizin en büyük derdi yavşaklık ve kaypaklık. Bakın, bunu söylerken hiçbir filozoftan alıntı yapmıyorum. Hiçbir tarihi, teorik, ekonomik, felsefi bir dayanaktan yola çıkarak söylemiyorum. Dümdüz. Yani ortalama zekanın üstüne sahipseniz çok kolay bu tahlili yapabilirsiniz. Bizim en büyük derdimiz yavşaklık, karaktersizlik, omurgasızlık, şahsiyetsizlik.
Çok güzel bir tespit yaptı. Evet, buna katılıyorum. Ülkemizde yavşaklık, karaktersizlik bir sorun. Maalesef ki bunların çoğunluğu da çelişki içinde kalanlar. Bunların içinde siyasette iki oy almak için terörle müzakere yapanlar da var. Milleti dolandırmak için her türlü duyar kasıp paraları cükkelen dolandırıcılar da var. Aynı zamanda iki beğeni ve takipçi almak için her türlü konuda duyar kasıp iki yüzlük yapanlar da var. Her konuda görüşünü beyan edip eleştiriye açık değilim diyenler de var. İşte bu tabiyeci de böyle. İçeriklerin çoğunu izledim. Kitle ne konuşuyorsa onu konuşuyor. Twitter'da ne konuşuluyorsa onu konuşuyor. Onu destekliyor. En fazla barış konuşuluyorsa barışı destekliyor. Yani en fazla ne haklı görülüyorsa onu destekliyor bu adam. Yani bir şey nasıl görülüyorsa öyle yapıyor. Gözlemlerim böyle. Ha resim çiziyormuş. Evet, sanatsal yetenekleri varmış. Bakıyorum, görüyorum, evet güzel şeyler yapıyor ama yanlış konuşuyor. Ha sen sanatçısın, sen sanat yap konuşma demiyorum. Tarafını belli et de demiyorum. En çok ne haklı görülüyorsa o şekilde konuşma. O konuda kendi görüşlerini belli et. Eleştiriye karşı mevzusuna gelirsek bu adamın dediği bazı şeyler doğru. Evet. Bazı akılsız insanların eleştiri yapmaması gerekiyor. Mesela adam sanat yapıyorsa girip siyaset yapmamalı. Sanatını eleştirirsin, geçersin gidersin. Ama ne yazık ki ülkemizde böyle bir şey yok. Speed olayından örnek vermek gerekirse Speed yayındayken bambaşka şeyler konuşuluyordu. Yani dediği şey eleştiri yerinde yapılmalı.
Ben de buna katılıyorum. Ama katılmadığım şey ben sanatçıyım, eleştiriyi de sanatçı yapsın demesi. E o zaman sen niye sanat yapıyorsan bir de siyasi eleştiri yapıyorsun? Bunu da cevaplıyor. Ben siyasi eleştiri yapıyorum çünkü o insanlar kamuya hizmet veriyor. Onlar eleştirilebilir ama ben eleştirilemem. Ben sanat yapıyorum, eleştiri açık değilim. İşte buna da karşıyım. Çünkü birincisi sen içerik üretiyorsun ve içeriklerini kamuya mal oluyor. Yani içeriklerini kamuoyuna açıyorsun. İçeriklerini public bir şekilde paylaşıyorsun. Bunu yaptığın için ve sosyal medya üzerinde olduğun için eleştiriye açık olman gerekir. Eleştiriye açık olmak zorundasın. Çünkü sosyal medya üzerinde içerik üretiyorsun ve sosyal medya üzerinde insanları topluyorsun. Burada edindiğin takipçiler izlenmelerinden geliyor. Yani bir nevi bu insanlara borçlusun ve senin yaptığın içerikleri beğenmediklerinde, düşüncelerini beğenmediklerinde eleştirme hakları tabii ki var. E buna da yok diyorsan sen nesin? Hindistan tanrısı mısın amına koyayım? Hem sosyal medyaya da geçiyorum. Sosyal medya dışında bile eleştirilebilirsin. Yani gerçek hayatta. Şişmanlarsın, şişko olmuşsun derler. Saçın başın dağılmıştır, saçın başın dağılmış git düzelt derler. Çünkü adam gördüğünü söylüyor. Hakaret etmiyor. Gördüğünü söylüyor ve bunu düzelt diyor. Düzeltmiyorsan, yapmıyorsan da sen bilirsin zaten. Hayat senin. Nedir bu eleştiri kuruntu ya? Biri eleştiri yapınca niye bu kadar kuruluyorsunuz? Adam eleştiri yapınca senin hayatın mı bitiyor? Hayır, öz saygın yok. Küçük bir eleştiri olunca bile öz saygın bozuluyor. Daha doğrusu olmadığı için direkt düşüyorsun. Bak şu anda bu adamı eleştiriyorum ya. Buna geri cevap verirse %100 şunu diyecek. Aa beni eleştiriyor amına koyayım. Sen bu hakkı nereden alıyorsun ya? GTA 5 oynayan biri beni eleştiriyor ya. Ben filozofum abi. Sen git GTA 5 oyna. İşte biz bu yüzden kaybediyoruz. Bu düşünce var olduğu sürece de kaybetmeye devam edeceğiz. Ben GTA'mı oynamaya devam edeceğim. Kim eleştirirse eleştirsin. Ben bu oyundan vazgeçmeyeceğim. GTA 5 oynuyorum diye de küçümsenmeyeceğim. Çünkü bunu biri diyor diye bu bana olmayacak. Ne yapayım yani, yorum da atıyorlar. Onları yasaklayayım mı? Yasaklasam bile adam kendi hayatında konuşacak bunu. Çay içmeye gidecek mesela bir yere. Ya şöyle bir adam vardı. GTA 5'te motorla uçarken eleştiri yapıyordu amına koyayım diyecek. Hükümetten kendi görüşüne ayrı biri olsa bile yasaklamayacaksın bunu. Çünkü eleştiri toplumu geliştirir. Evet, bunu bazen iyi yapmayanlar var. Ama sen bunu yasaklarsan sen de bir gün yasaklanırsın. Ne yazık ki ülkemizde ikiyüzlülük moda oldu. Siyasette, sosyal medya üzerinde, şirketlerde, esnaflarda bile bunu gördük. Maalesef ki her yerde bu insanlar var. Birazcık toplumcu olun be. Çoğulcu olun amına koyayım. Her şeyde kendinizi düşünmeyin, cebinizi düşünmeyin. Adam sizi eleştiriyorsa kurulmayın. Bir durun bir eleştirsin. Haksızsan da bir sus amına koyayım, yeter artık be. Hani şu eleştiri karşı malma konuşanlar var ya, herhangi bir kanıt sunamayan, sadece sövebilen, aptalca konuşan bu insanlar eleştirinin ne olduğunu bilmiyorlar. Zaten bu adam haklı olsa elinde belgeler ve kanıtlar olur. Bunu gözleri batıra batıra gösterir. Mal mal sövüyorsa, kendini savunmaya çalışıyorsa, aptalca konuşuyorsa o zaman bu eleştiri kaldıramıyordur ve haksızdır. Ah, amına koyayım ne konuştuk be. Neyse ben yarınki videoyu yapmaya gidiyorum. Onu biraz geciktirdim ama güzel video olacak yani. Aslında bugün bitecek diye yayınlayacaktım. Fakat aklıma başka şeyler geldiği için ertelemek zorunda kaldım. O yüzden ne yapıyoruz? Bu videoyu beğeniyoruz. Hype'lıyoruz ve yorumlara geçiyoruz. Ve hemen şunu yazıyoruz. Bu neyinin ben zevk-ü sefasını